Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni Limited için mucize dileği açacağız. üç yüz yirmi üç tane taşım var. Garanti üç piti var. otuz altı K elmasım var. Bir de şu kartı kullanacağım. Deneyeceğim. Bakalım iki x atacak mı? Mucize dileği için saklıyordum. Hatta kullan diyelim. Bir tane var inventörümde. Evet. Bakalım atacak mı? Merak ediyorum. Dediğim gibi otuz altı K elmas var. Bir iki yüz taş daha. Hatta iki yüz otuz tane falan alabilirim. Yani beş yüz elli taş oluyor. Full elmasları harcarsam. Bakalım şansımıza ne gelecek. Haydi başlayalım. Tabii ki de yeni Limited'ı seçtim. Çok güzel bir hero. Umarım bir tane erken patlarsın. Daha doğrusu erken patlamasından ziyade şey gelmesi lazım. Şu an ilkinde verirse mesela iki tane alabiliriz. Zar oyunundan alamadık çünkü. En azından X bir olur. Şunu merak ediyorum. Bakalım. Buradaki pitiden verecek mi yoksa öylesine dışarıdan bir hero mu atacak? Onu merak ediyorum. Mucize dileğinde saklıyordum. Evet, yeni E P'yi aldık. Şuradan alalım iki tane mucize dileğimizi. Bu nasılmış? Saldırı hero'su. Saldırı artışı iki veriyor. Büyücü gözünde çok da iyi bir hero değilmiş. Hızlı geçiyorum ilk pitiyi. Daha üç piti göreceğiz çünkü. Hiç erken atacak gibi de durmuyor bu arada. Hadi oğlum be, ilkini ver. İlkini verirsen dört piti görürüm. İlkini ver lütfen. Haydi. Haydi Beatrix. İlkinde gel be. Beatrix. Faxian. Evet. Yok, gördüğünüz gibi şey dışı verdi. Ee, piti dışı verdi. Piti de olmayan bir hero verdi. O çifte şans yaramadı. Faxian aldık. Kötü değil. Buradaki en çok istediğin hero hangisi dersen Faxian derdim. O yüzden kötü değil. Beatrix için denemeye devam. Bir tane erken patlaman lazım. İki tane alamayacağız gibi duruyor.
Gerçi en son Lydia'da tek onlu da iki tane Lydia aldığımız için erken patlayacağını asla düşünmüyorum. Var biraz erken gel ya. yirmi otuzda falan aç. Sonuna kadar götürme. Daha elmasla satın alacağım. Onları da açacağız. Ya bir tane her türlü alıyoruz da. Elmasları biriktirdik o kadar. Haydi oğlum ver erken. Beatrix. Hiç böyle daha garanti dışında mucizeden şey almadım. Garanti dışında atmıyor. Bunda da sonuncuya kadar kullandım ya. Resmen sonuncuya kadar. Beatrix ver. Evet yeni lütfen. Geldi. Çok güzel. Çok güzel. İlk defa alıyorum böyle. Garanti hep garanti bir piti varken alıyordum. Garanti bir piti varken alıyordum. Hep güzel oldu. Şimdi şunu da alalım. Bir onlu daha açayım. Şimdi gidip taş alacağız. Şimdilik bir yüz elli tane alayım. Hatta yüz kırk beş alalım. yirmi bir bin gitti. Bir tane daha verir mi bilmiyorum ama zor ya. Çok elmasım da yok. Ve mucize dileği alabileceğim her yerden aldım yani. Bir önceki geçen hafta Lydia için iki yüz otuz tane harcamasaydım iki tane garanti alırdık da. Hiç erken patlamıyorsun ya. Erken patlamazsan bir piti gö- daha göremeyiz. Lütfen erken patla. Hadi oğlum bir on yirmi erken patla ya. Ver bunu da.
Geldi. Dakota. Tüh. otuz, kırk beş, yüz on beş tane lazım bize. yüz on beş tane alabiliyor muyuz? Bir piti daha göreceğim. Sonra salacağım. Şurada vardır belki beş tane. Yokmuş. Sarı taş. Şimdi bir yüz tane alamıyoruz zaten. doksan. Bir elli tane alayım. Belki erken patlar. Garanti iki var. Devam. Dakota'da eksi iki oldu bu arada. Eksi birdi. Erken patlat be bir tane. Bize altmış beş tane daha lazım. Yalnız hiç erken patlamadım ya. elli tane daha alabiliyor muyuz? Yok, kırk tane herhalde. kırk tane aldık. Abi o pitiyi görmem lazım benim. O pitiyi göstermeyeceğim bize. Ee, buradaki bir dolarlığı aldım zaten. beş dolara on beş tane var. Başka yirmi dolara yirmi üç tane var. Şu beş dolarlığı alacağım. Mecbur. Şuradan klasik arena etkinliği başladı. Buradan veriyor muydun? Tabii ki de hayır. Bir onlu daha açayım. Gelmezse artık süründüre süründüre ver işte burada pitiyi. Uğraştırma bizi. Allah'ım yarabbim, çıldırırsın ya. Elmas hiç kalmadı. Ver bunu da lütfen ver artık.
Videodayken ver şunu lan. Nereden alacağım ki şimdi? Bu neymiş? Buradan vermiyordu ki ya. E nereden bulacağız şimdi? Buradan alabilir miyiz? Veriyor muydu buradan? Buradan da alamıyoruz. beş tane taş lazım ya. Yani iki tane daha alayım. Umarım gelir. <laughs> Abi sonun sonuncusunun Moxie geldi. O kadar elmas harcadık, uğraştık, didindik. Moxie geldi. Neyse. En azından garantiyi bile düşürdük. Kaç piti görmüş olduk? Queen'ını sayma. bir, iki, üç, dört pitiden bir tane Beatrix aldık. Anca şanslı değildik. Yani açıkçası hiç şanslı değildik. Garanti bir piti de şu an. En azından bir dahaki için biraz mucize dileği biriktirirsek iki tane alabiliriz. Yani şimdilik ek sıfır. Daha sonra artık şey yaparım. Hmm. Şimdi başka şeylerle uğraşmayayım. Daha sonra artık peyleyerek, eventlara geldikçe peyleyerek eksi üç yaparız. Ne diyeyim yani, yoksa denedik şansımızı. Wrister X beşti benim. Onun dışında hepsinden birer tane almış olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım siz daha şanslı açılımlar yaparsınız. Ee, lütfen like atmayı, yorum atmayı ve hala değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.